Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş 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 geldiniz.
Kanalımıza hoş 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 geldiniz. Ay ışık çok gözlerimi acıtıyor. Şuradaki biliyor musun?
Arkadaşlar ışık dediğimizde şöyle gün ışığı, o kadar güzel bir hava var ki İstanbul'da bu pazar günü. Müthiş gerçekten. Biz de dedik ki acaba ne yapsak ne yapsak bu müthiş günde bir deneme sınavı <laughs> çözelim dedik. O sırada Rüya kaçıyor, ben tutuyorum. Bugün Rüya ile birlikte deneme sınavı çözeceğiz. Şimdi biz L G, L G S'ye hazırlanıyoruz değil mi yavaş yavaş? <laughs> Ben L G S annesi mi olacağım biraz daha büyüyünce? <laughs> Belki büyürsem şirinebilir.
Biliyor musun anne, benim yaşımdan L G S'ye hazırlananlar var.
İşte biz de şu anda hazırlanıyoruz aslında baktığın zaman. Yani harıl harıl değil de.
Ben biraz L G S değil de sınavlara bir önden şey gibi tanımlamak istiyorum.
Aynen. Bu durumu <laughs> ben de nasıl tanımlayacağımı bilemiyorum. O zaman seninle müthiş hamburger yediğimiz günler.
<laughs> Anne çekme beni, çekme, yemek yiyeceğim.
<laughs> Babanla evlendiğimiz günler. Ee, ve şimdi teşekkür ederiz.
Onu özellikle seçtim.
Ve şu anda aradan yıllar geçti. Seninle L G S'ye hazırlanıyoruz. Hazırsan başlayalım. Aç bakalım.
Size anne böyle yapacağım.
<laughs>
Kapıyı kapatabilir miyim yani? Ben bilmiyorum.
Rüzgar geliyor diye değil mi? Rüzgar. Ne yapıyorsun?
Çok dikkatimi dağıtıyor ben.
Bu arada arkadaşlar Rüzgar da babasıyla futbol oynuyor. Yani böyle kitap okuyor falan gibi bir şey bekliyorsanız yok, futbol oynuyor onlar. Kapattık kapıyı da başlayabilirsin artık.
Şimdi <laughs> deneme testlerimizi sizinle birlikte açacağız. Ya, ortaokul beş altı diyor, ben beşim.
Aç bakalım.
Teşekkürler.
Umarım beş altı yedide <laughs> de böyle şeyler yapmaya devam.
Rüzgar'cığım deneme testi çözeceğim.
Hoş geldin.
Beni yalnız bırakabilir misin?
Deneme testi çözeceğiz biz burada. Bir şey sorayım. Sen üstüne niye böyle şeyler yapıştırdın anneciğim? Tuğla gibi olmuşsun.
Ben onları desen sandım.
De, değil mi?
Çünkü bunlar, onlar ne için biliyor musunuz?
Tişörtün deseni gibi görünüyor. Ne?
Bunlar şey için em, bir kağıt yırtıldığında oraya yapıştırıyorsun ve geçiyor.
Tamam. Dın dırırın, dırırırın, dırırın. Acaba kaç doğru kaç yanlışın çıkacak? Heyecanlı mısın bununla ilgili?
Evet, o zaman başlıyoruz. Şimdi
Aç bakalım. Öncelikle karşımıza bir tane <laughs> bizi beklememiş açmış.
ben ilkini açtım, biraz fazla meraklı oldum.
Şöyle bakıyorum.
Bunu da çözdüm. Kusura bakmayın.
Mozaik, Classmate, güçlendiren uygulama, öğrenme çıktıları ve süreç değerlendirme, süreç izleme ve değerlendirme olarak bir sürü sınavımız var.
Ben şu ikisini çıkartıyorum. Ben bunu çözdüm çünkü.
Ç- çözdün mü gerçekten? Kaç doğru kaç yanlış peki?
Sıfır.
Ya ya yerim seni, ver bakalım o zaman onu.
Aa dur, full değil çok. <laughs> İlk deneme fulldü.
Full değil.
Şurası fulldü yani Türkçe.
Tamam. Hmm.
Burada da test kitaplarım var.
<laughs>
Birbirlerine bantla yapışmışlar.
Evet, bugün hangi... Şu çok güzel görünüyor. Renkli renkli.
Aa, anne bu ne?
Ne o?
Reçel var burada. Reçel var.
Olabilir.
İngilizceyle başlamak istemiyorum çünkü İngilizcem çok kötü.
Classmate İngilizce mi? O zaman boş ver hiç. Ben, bak bildiğimiz Mozaik iki Türkiye geneli diyor. Ne dersin?
O zaman mozaik Türkiye geneliyle başlayalım.
Renkli falan güzel de görünüyor. Başlıyoruz.
İçinde şey de vardı değil mi? Ee, formu bakayım.
Optik form mu? Optik form olmayabilir, emin değilim.
Bu direkt test şöyle iki tane sayısal ve sözel bölüm.
Ha, hem A kitapçı hem ha sözel bölüm, sayısal bölüm. Önce hangisiyle başlayacaksın?
Biri A, biri B kitapçığı. Ben sözelle başlamak <laughs> istiyorum.
Peki sen bilirsin. Bu arada arkadaşlar bir şey bir şey sormak istiyorum.
Sayısalda bir tek fenim iyi benim. Matematikte orta.
Aa, matematik senin en sevdiğin dersi bu sırada, ben şok. Siz en çok sözel derslerimi yoksa sayısal derslerimi daha çok seviyorsunuz? Yazın bakalım yorumlara.
Ben e, ikisini de çok seviyorum açıkçası. Mesela ben e, sözelden Türkçe'ye bayılırım. Sayısaldan da matematik falan filan. Matematikte iyi olduğumu düşünüyorum açıkçası.
E az önce matematiği sevmiyorum demiştin. Geometri konuları var bu sene, o yüzden mi acaba? Geometriyi mi sevmiyorsun?
E, geometri değil de ben geometri şekiller falan filan severim. Ama alan, çevre, ölçmede o kadar kötüyüm ki bak birim karede mükemmelim.
Ben sana bir şey, <laughs> bir şey diyeyim ben sana. Benim de en sevdiğim konudur biliyor musun? Çevre ve alan.
Ben nefret ediyorum.
Ben sana anlatırım hemen.
Bir de şey kuruş muruşa çeviriyorsun ya böyle işte beş nokta elli iki işte bilmem ne işte falan.
Vidi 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 diyoruz, hiç benlik değil. Hadi o zaman neyle başlıyoruz?
Yüzde bir şey falandı.
Sözelle başlıyoruz.
Sözelle başlıyoruz. B kitapçıya.
Aç bakalım.
Bir dakika kaç soru var falan filan onlara bakmak istiyorum. Türkçeden on beş soru, kalanlardan on soru, toplamda kırk beş soru, sınav süresi altmış beş dakika diyor.
kırk beş dakika yeter sana. Çok altmış beş.
Bana yüz dakika yetmez.
Yok be, abartma. Aç bak, ilk soruyu yapalım.
Neyse sınavmış gibi yapmayacağım ben biraz. Deneme.
Ne yapacaksın?
<laughs> Şuraya Rüya Sedalı yazayım bir dakika.
No, normalde deneme sınavlarına da yazmıyor musunuz zaten?
Neyi?
İsminizi.
Yazıyorum.
E, tamam, niye?
İşte bu değil işte deneme.
Tamam. Ben tam anlamadım ama olsun yine de. Evet, ilk olarak şuradan başlıyoruz. Bir.
Benimki B kitapçığı.
Aşağıdaki bir bavulun dokuza kadar dönen ve üç basamaklı rakam...
Ben okuyacağım ya, ben okumayı çok seviyorum.
Tamam, çok pardon. <laughs> Evet değerli.
Rüyası.
<laughs> Rüya Hasan'lı bizim denemeye. Ya bir dakika, süre tutacaktım ben. Bir, bir dakika.
Ya tutma anne, tutma.
Dur. Ha, ha, bekle. Evet Rüya, hazırsan başlıyoruz. Açmadın değil mi?
Ben o formu doldurdum.
Bu arada Rüya'nın alarmını da gördüm. <laughs> Uyan aşkı okul var.
Uyan aşkı okullar.
Başlatıyorum. Hazır mısın? üç, iki, bir. Ve süren başladı.
Topla hayır.
Vallahi sen bilirsin. kırk beş dakika, kırk beş soru, kırk beş dakika dedim sana.
Tamam tamam. altmış beş bak. Bir dakika, burada burada ne yazıyor?
Ay çok ya.
Burada altmış beş.
Hadi yap.
Mesela ben bir soruda zorlandım diyelim ki. Bir dakikadan daha fazla süre ihtiyacım var. Ne olacak?
Ya abartma ya. Her soruyu bir dakikada çözeriz biz. Gel.
Hayır, altmış beş.
Ben destek olacağım sana.
Ee, şimdi başlıyoruz.
Başla.
Aşağıda bir bavulun sıfırdan dokuza kadar dönen ve üç basamaklı rakamdan oluşan şifreli kilidi verilmiştir.
Evet, süper.
Kilitteki rakamlar yukarıya bir sıfır dokuz sekiz şeklinde girebilir. Ya sen bavulu elinde tutamıyor musun? Niye şifre giriyorsun ki buna?
Hayır, öyle değil, çalınmasın diye ben, ben çok doğru bulurum. Devam edelim. Birinci sıradaki rakam üç birim yukarı.
Şş, bavulun sahibi söyleyebilir mi bunu bize?
Burada olsaydı sorarım. Bavulun sahibini tanımıyoruz.
Baba senin bavulun.
<laughs> Babanın bavuluysa ben şifreyi biliyorum. Bavul şifreyle e, alan yazan yer doğru şifre gösterildiğinde açılmaktadır. Şu anki durumuna göre, yani iki yüz on sekize göre şifre şu adımlar. Birinci sıradaki rakam üç birim yukarı. Yani bunu yukarıya çıkartacaksın. iki yukarı, yukarı çıkartırsan kaç olur? bir, sıfır. Bir tane daha yukarı çıkartırsan.
Yukarı çıkart diyor.
Evet.
Yukarı.
Ha, evet doğru. <laughs> O sırada benim zeka seviyemi fark edişim. Ben yukarı deyince böyle yukarı doğru kaydırıyoruz zannettim o anlamda.
Cevap beş, çok akıllıyım ben biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, beş mi diyorsun?
beş olamaz ki.
Bak benim dediğime geliyor işte. Bak iki bir yukarı doğru ittiriyorsun ya. bir oluyor, sıfır oluyor, dokuz.
dokuz.
dokuz yaz, birincisi sayımız dokuz.
O zaman şöyle.
İkinci sıradaki hım.
Bir dakika dur, ben, ben, ben bir mantığımı kullanmak istiyorum. Bana bırakır mısın?
Kullan.
Sıfırla başlamıyor. sıfır elli üç olamaz. sekiz yüz seksen beş sekizle başlamıyor olamaz. Çık eleyerek ilerliyorum ben.
Tamam peki, geriye dokuzda.
İkinci sıradaki rakam beş birim aşağı. Yani
O zaman bir şey söyleyeyim. Dediğim mantıkla gidersek eğer bu da altı, bu da altı. Sadece üçüncü sıradaki rakam e, altı birim yukarı çevirmelidir. Bir tek sağdaki rakamı bulursak eğer çözmüş olacağız.
sağdaki rakam sekiz. altı birim yukarı e, böyle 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 yaparsa
Kaç dedin sağdaki rakama? sekiz mi?
dokuz. Ay sekiz.
Şu an, şu anda sekiz, altı birim. Ne yapacağız?
Aşağı inerse iki.
Aşağı iki. O zaman cevap A.
Demek ki cevap A.
O sırada bizim bir soruyu iki buçuk dakikada <laughs> çözmemiz. Bir dakikada bir soru. Tamam, devam ediyoruz. iki.
Bir dakika. Ben yapacağım soruyu. Bana yardım etme.
Sen sor. Etmeyeceğim. Hiç, hiç, hiç etmeyeceğim sana yarım.
Etme. Siz de etmeyin. Caddelerden sokak. Caddelerde rüzgar.
Aklımda. <laughs> Biz niye seninle ders çalışamıyoruz ya? Evet.
Caddelerde rüzgar. Tamam tamam. Caddelerden, sokaklardan, meydanlardan geçerken.
Sen de duydun mu benim duyduğum sesi?
Open the door F B I.
<laughs> Kim geldi?
Aa, top var. <laughs>
<laughs> Misafirimizi de gönderdiğimize göre hadi hadi süreyle sınav yapıyoruz şu anda.
Bir dakika, deneme sınavındayım.
Denemede kız. Deniyoruz onu. Dur atma sakın atmam. Geldim, devam edelim. Evet, caddelerden, sokaklardan, meydanlardan geçerken ne hissettiğini anlamaya çalışıyorum.
Caddelerde. Niye ne hissettin?
Bu cümlede virgül anın, hitap bildiren ifadelerden sonra eş görevli kelime ve kelime grupları arasında.
Anlamın. Üç.
Yalnız üç mü diyorsun?
Yalnız üç diyeceğim ben.
Tamam, de bakalım ne çıkacak. Yemin ediyorum ama sorular çok zor ya. Gerçekten bana zor geliyor. Bizim zaman yeni nesil, eski nesil olsaydı bak ben sana çok destek olurdum ama yeni nesil.
Yeni nesil sorular çok zor. Eski.
Bu neymiş? Şunu çok merak ettim ben. Bu kalsın bir dakika, buna bir bakalım.
Bekle ben okuyacağım. Bu büyüleyici manzara köklü bir Avrupa kentinin nefes kesen güzelliğini gösterir.
Evet, ben söyleyeyim orası neresi? Barcelona.
Ben bunu nereden bileyim ki?
Oku bakalım.
Hmm.
Değilmiş. Vazgeçtim. Çünkü ön planda diyor eski bir taş köprü, heybetli görkemli yapı, sağlam duvarları
Bu!
etkileyici duran geniş kubbesiyle mimari bir bu görüntü taşın suyun ve insan eliyle yapılmış.
Bu!
Hangisi? Köprülü möprülü diyorsun burası.
Hem köprü diyor, hem saray diyor, hem de el yapımı su diyor.
Bence de, bence de. Ben el yapımı su dedin gerçekten ben de şaşırdım.
El yapımı su dedi.
Şu soruyu yapmadım, bunu da yap. Sonra yavaş yavaş sayısı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisi büyük harflerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık?
Evet. Büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık.
Ben büyük harflerde çok iyiyim.
Hadi bakalım.
Güneşi gün batımlarını Atatürk Parkı'nda geçirdik. Bunda bir şey yok.
Evet.
Doktor Gaye doğru bu da.
Evet.
Tatlı köpeğimiz şekerin şeysi yanlış mı? Tamam, devam edelim.
Süpersin ya. Bak bak bak. beş dakikada beş soru yaptık işte.
beş dakikada beş.
Süper.
beş dakikada dört. <laughs> İlk soruyu iki dakikada.
dört mü yaptık? Neyse bir şey olmaz. Devam edelim. En sevdiğim derse geldin ha. Sosyal bilgiler. Bu neymiş? Müzik aletleri bulundukları toplumların müzik geleneğini ve kültür mirasını yansıtmaktadır.
O sırada benim sosyal sınavı.
Aşağıda farklı kültüre ait bazı müzik aletleri numaralanarak gösterilmiştir. Gitar, keman, saz, davul. Verilen görseller hangi Türk kültürüne ait olduğu söylenemez. Bu çok basit. Yani şöyle düşün.
Anlamadım ki. Şöyle yapıyorsun.
Tamam ben sana anla. Türk kültürüne ait olmayan hangisidir?
Gitar.
Bir de
Tamam.
düğünleri düşün. Bizim düğünlerde ne olur? Aynen saz olur, davul olur. Davul zurnayla kız almaya falan gidilir.
Keman olmaz dedim ya.
Keman ve gitar, o yüzden ne diyoruz? bir ve üç. <laughs> Gördün mü nasıl? Arkadaşlar sosyalde gerçekten çok iyi olduğumu şu anda gördünüz diye düşünüyorum.
O sırada benim sosyal sınavımın ortaya giriyor.
<laughs> altmış iki aldım sosyalde.
altmış iki. Deneme sınavından altmış iki aldım. Normal sınavdan yetmiş iki aldım. on puan fark.
Ama ilk sınavdan kaç aldın söyle. doksan sekiz.
doksan sekiz. Ama ilk sınav çok kolaydı.
Evet devam ediyoruz. Bu haritaya göre...
Şununla devam etmek istiyorum. Ben haritalarda çok iyiyim.
Sen her konuda çok iyi olduğunu düşünüyorsun. Ben bilemedim şu anda. Hatay ile ilgili Akdeniz'in doğusunda yer almaktadır. Suriye devleti ile komşudur. Ekonomisi ticarete dayanmaktadır. Çıkarımlardan hangileri yapılır? Evet söyle.
Bekle, ben bununla çok iyiyim dedim bak sana.
Evet.
Hala da çok iyi olduğumu düşünüyorum. Adana yazıyor. Ana Adana Türkiye'nin dışı.
Adana, hayır bak ters tutuyorsun şu an. Sana diyor ki böyle bakacaksın Hatay'a.
Adana yazıyor işte.
Tamam burada.
Osmaniye var. Ha, burası Hatay mı? Ben Türkiye.
Hatay. Hayır burası tek başına Hatay. Evet ya böyle bakınca gerçekten Türkiye'ye de benziyormuş. Bu haritayla ilgili hangilerine ulaşabilirsin? Bak normal genel geçer bilgilerden bahsetmiyor. Haritaya göre gitmen gerekiyor.
Nasıl yani? Burada yanlış bilgi verirse ona göre mi?
Hayır doğru bilgi verebilir ama haritada sen bu bilgiyi göremeyebilirsin. Mesela diyor ki Akdeniz'in doğusunda yer alır.
Akdeniz'in doğusunda yer alma.
Doğru mu? Haritaya göre doğru.
Doğru.
Çünkü bak burada yönleri gösteriyor. Akdeniz'de gösteriyor.
Ama böyle bakarsak, böyle bakarsak doğusunda değil.
Akdeniz'in doğusunda. Fark etmez. Doğu yer değiştirmiyor. Doğu yine burada.
Beynimi yıkadın şu an.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> True.
Devam edelim. Suriye devleti ile komşudur.
Doğru.
Doğru. Peki.
Ekonomisi ticarete dayanmaktadır. Böyle bir bilgimiz yok haritada.
Yok.
O yüzden bir ve iki.
O yüzden ne diyoruz? Var mı şıklarda?
iki.
Çok şükür. Çok şükür. Bismillah, bir soru daha çözdüm.
Bir ve ı mı? Uf, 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 uf.
Din kültürü ve ahlak bilgisiyle devam ediyoruz Rüya, hazırsan.
Ben din kültüründe bundan çok şey
İyi değil misin? Ben varım, ben buradayım, rahat ol. Namaza hazırlık şartlarından biri olan abdest seçenen...
şartlarından biri olan abdest hangi hangi seçenekte doğru olarak cips kokinator.
<laughs> Ya saçmalama. Şimdi önce neremizi yıkarız?
Ee, ilk sağ kolumuzu.
Evet. Önce elleri yıkarız. Sonra ağzımız.
So, önce kollarımız, sonra yüzümüz, sonra baş baş.
Ben önce yüz diye biliyorum, biliyor musun?
Ama e, hani sen bana öğretmiştin ya, önce sağ kol, sonra sol kol, sonra yüz, ağzına üç kere su falan.
Hı. Ağız ilk yani. Elleri yıkıyorsun. Önce ağız, sonra burnuna.
Ama ilk sağ kolla başlıyor.
<laughs> Dur bir dakika, şimdi çözeceğim ben konuyu, bekle. Şimdi diyor ki e, ayakları yıkamak en son bir kere. İkinin olduğu şıkları bulduk. C ve D. Şıklardan ilerleyerek buluruz bunu, tamam mı? Şimdi C ve D.
O zaman e, aa senin dediğin doğru.
İlk olarak dediğin e, benim dediğim doğru. Yüz yıkamak.
O zaman ikincisi bu olacak.
Bir dakika.
C şıkkı doğru.
Bir dakika.
Bekle, ilk önce bak yüzü yıkıyorsun, ondan sonra kolları yıkıyorsun, ondan sonra e, başı mesih ediyorsun, ondan sonra da en son ayakları yıkıyorsun.
İşte bu.
Çünkü ayaklar, ben ben şeyi çözdüm.
Çözdük. En son.
Yüzümüz en temiz olan yerimiz. Kollarımız ondan sonraki en böyle başımız e, gün içinde gezdiğimiz her yerden toz her şeyi geldiği için e, üçüncü sıraya konmuş.
Bir tık daha kirli. Toz falan gelebilir.
Ayaklarımız zaten her gün bir yerlere bastığımız ayakkabımızın içine terlediği için de en sona konmuş.
Tam bunların açıklamasına gerek yok. Tamamsak tamamız. Devam edelim.
Benim İngilizcem çok iyidir.
Yepyeni bir soru. Şüpheli.
Ya yok öyle bir şey.
<laughs>
Ben ilk sınavdan doksan sekiz aldım, ikincisinde seksen beş aldım.
Senin ilk sınavların çok yüksekti gerçekten. Acaba öğretmenlerin mi birazcık böyle şey sorular sana? Sana demeyeyim de size genel olarak bir tık daha kolay mı sormuşlar diye düşünmeden edemedim.
Evet, ilk sınavda.
Teşekkür ediyorum.
Mesela İngilizce'de ilk sınavlarda zaten zaten dördüncü sınıfta bir tekrar ettiğimiz, bir öğrendiğimiz konuların tekrarını yaptığımız için çok kolay oldu ilk sınavlar.
Süre istiyor süre. Hadi İngilizce bak. Hı hı. Anladım.
Neyse başlıyoruz. Hello, I'm from France. I'm a member.
I'm a member of the...
I'm a member of the folk dance club. Aa!
Bir folklorcu kolay yetişmiyor diyoruz.
Dance club.
Devam ediyoruz.
dört senedir folklor, beş senedir folklor oynuyorum.
Hi. Bu da ben olayım bu Nihat'ta. Nihat.
<laughs> Ya.
<laughs> Hi, I'm ten years old. I'm from Azerbaijan. My favorite club is the sports club.
Şimdi ben Lucy'yi okuyacağım.
Lucy, Lucy, evet.
Hi, I'm from the United States. I am in
United States neresi?
Bir bakalım.
Amerika, Amerika, Amerika.
Amerika, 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 Amerika. Evet doğru bildim.
A B D deseymiş ya.
Ha, Birleşik Devletler diye geçiyor işte o.
I'm in year five.
Five, evet.
Hayır ya, five değil bu.
I'm in year.
Hayır, fifth bu.
Ha, beşinci diyorsun.
T H iki.
Fifth.
My favorite club is the science club. Sosyal kulübü diyor. Niye sosyal sorusunda?
<laughs> Sosyal, sen sosyale git. İngilizce'de ne işin var?
Which of the following countries is not meant to... Bunu nasıl okunur bilmiyorum.
Hangi bayrağın diyor şeyi yoktur diyor.
Evet, yoktur diyor.
Bakıyoruz şimdi.
Amerika bu yok.
Amerika var.
Chinese yok.
Azerbaycan, Azerbaycan.
Chinese yok.
E, son çocuğa bakmadık. Bu nereli? İspanya diyor.
Spain.
İspanya'nın bayrağı burada hiç yok. Fransa bayrağı tamam. Amerika bayrağı, Azerbaycan evet dediğin gibi Çin bayrağı yok. Burada bir şey söyleyeyim. Buradan bir, bu arada bir şey söylemek istiyorum ya. Bizi Azerbaycan'dan takip eden çok fazla takipçimiz var.
Bizi bütün ülkelerden takip et.
Evet ama Azerbaycan'dan çok yorum falan da geliyor. Buradan bizi Azerbaycan'dan izleyen bütün takipçilerimize selamlar, sevgiler gönderelim. Devam edelim mi o zaman sorulara? Hazır değilim ya.
<laughs>
Gerçekten değilim. Sayısala hiç hazır hissetmiyorum.
Benim sayısalım çok yani güzel değil.
Değil. İyi de değil, kötü de değil diyorsun.
Benim ilk sınavlarımda e, fen doksan üçtü, matematik yüzdü.
Hadi artık başlayalım ya.
İkinci sınavlarda şöyle oldu. <laughs> İkinci sınavlarda biri doksan, biri seksen sekiz.
<laughs> Ne oldu? Olmasaydı daha iyiydi. Ben gittim öyle alamadım bunu. Evet bakalım şimdi.
Matematik. Şununla başlayalım ya, şu kolaydı.
Matematik diyoruz ama. Tamam. Evet.
Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin sembolle gösterimi yanlış verilmiştir? Geometrik şekil, sembolle gösterim, bu yanlış direkt.
Tamam. Ben ikna oldum. Hiç sorgulamadım yani neden değil.
Şimdi neden olduğunu açıklayayım mı?
Açıkla.
Arkadaşlar bakın, bu bir doğru parçasıdır. Doğru parçasının gösterimi ise iki tarafı da kapalı olacak şekildedir. Çünkü doğru parçası daha küçük olduğu için üşüyor.
<laughs> Hiç böyle bakmamıştım. Yani zamanında bana da matematik öğretmenlerim böyle anlatsaydı yemin ediyorum ben anlardım ya. Anlarmışım yani.
Ben kendim, bize de böyle öğretmiyorlar ki, ben kendim kodluyorum.
Helal olsun ama seviyorsun.
Mesela devam ediyorum. Ee, D E var mesela. Direkt doğru bu.
Hı hı.
Doğru biraz böyle hem orada <laughs> hem orada böyle.
<laughs> Her yere gidiyor diyorsun.
Her yere gidiyorlar. Çok gezgin bir tip olarak benim kafamda canlanıyor. O yüzden de bunun artık böyle Antarktika falan filan gittiği için böyle hiç üşümüyor her tarafı.
Etrafında hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şeye ihtiyacı olmuyor. G F de doğru. Çünkü bu ne biliyor musunuz? Bu bir ışın. Işın da normal tuttuğumuz ışın var ya, o şekilde işte. Işın da tek taraflı. Sürekli böyle hani iki yüzlü vardır, tek yüzlü, <laughs> iki yüzlü vardır ya, bu da tek yüzlü böyle çok dürüst olarak geliyor karşıma böyle.
Hı hı.
Bu biraz iki yüzlü. <laughs>
<laughs> Hain ya.
O yüzden böyle açık böyle herkes iki yüz atıyor.
<laughs> Aşağıda.
Ondan sonra T Y'yi de söyleyeceğim.
Ha.
T Y'yi de.
Söyle. Bekle, söylemeden geçme onu ama.
T Y de yine bir ışın ama onun o sağ tarafı ağırlık veriyor. Bak bu hangi tarafı kapalıysa öbür tarafa daha ağırlık veriyor. Daha ağır öbür taraf. O yüzden.
Aa, anladım. Çok teşekkür ediyorum.
O şekilde aklında tutuyor.
Yani bugün eğer tekrar L G S'ye girecek olsam bu bilgiler ışığında daha mantıklı hareket ederim.
Şu.
Biz niye birden başlamadık peki?
Biz zaman, ben, ben hiçbir zaman birden başlamıyorum. Hep tersten başlıyorum biliyor musun?
Aa, iyi, buna şükür o zaman yine. O zaman aşağıda verilen araçlardan hangisi tüm açı çeşitlerinin ölçüsünü belirlemek için kullanılır?
Bence ne biliyor musun?
Tüm açılar diyor ama.
Cetvel.
Tüm açılar. Açı.
Gönye.
Evet. Hayır. Pergel. Tüm açı çeşitlerinin ölçüsünü pergelle öğrenebilirsin. Bir cetvel bir pergel. Ama gönyeyle de ölçebilirsin aslında.
E, açı ölçerle de ölçersin. üç yüz altmış derece.
Bilemedim şu anda hangisi diyelim.
E, cetvel, cetvelle de ölçebilirsin. Cetvelim vardı benim evde.
Hayır, cetvelle ölçemezsin açıyı.
Cetvelle ölçersin.
Açı, açıyı ölçemezsin.
Hocamız öğretti bize.
Aa, bizim zamanımızda ölçemiyorduk biz.
<laughs> Mesela mesela cetveli böyle koydun diyelim ki dik açı yaptın kendine bir tane.
Hı hı.
üç yüz altmış derecen var. Böyle hesaplayabiliyorsun bu şekilde.
Evet. Ama yani en kolay, bana en kolay açı ölçer geliyor. Adı üstünde açı ölçüyor yani.
Bana bize gönye diye öğretildi.
Gönye hangisi? Bu. Bunu ölçemezsin ki.
Ölçersin.
doksana kadar ölçersin ama doksandan sonra sıkıntı.
E?
Nasıl sıkıntı?
Bak benim gönyem okulda böyle ters çeviriyorsun.
Değil. E tamam, yüz sekseni buluyorsun. Atıyorum kırk beş dereceyi bulabilir misin onunla? Bulamazsın.
Bulursun. Bak burada üstünde bunların var ya.
Hayır, orada şeyler yazıyor.
Hayır burada dereceler.
Ben yapmıyorum bu soruyu ya. Ben yapmıyorum bu soruyu.
Ben gönye diyeceğim bu soruya. Bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların tamamının oluşturduğu geometrik şeklin adı nedir?
Hadi bakalım. Bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların tamamının oluşturduğu geometrik şekil.
Do.
Işık.
Açı.
Açı. Umarım doğrudur.
Profesör Rüya.
Umarım doğrudur.
Benim
Bir şey söyleyeyim mi sana? Benim kafam çorbaya döndü. Ben burada senden ayrılıyorum. Sen devam et. Açılardan güzel güzel kızım, tamam mı? Fene hiç giremedik arkadaşlar. Çünkü benim günlük soru şeyim bu kadarmış. Yetti bana. Daha fazlasına devam edemiyorum. Buradan L G S'ye hazırlanan sekizinci sınıf, yedinci sınıf, bütün arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum.
sekizinci, yedinci
Umarım her şey çok güzel geçer.
Y K S'ye hazırlananlara da.
Aynen Y K S'ye hazırlananlara da her şey gönlünüzce olsun diyoruz.
Bu arada bir şey sormak istiyorum ben. Siz büyüyünce ne okumak istiyorsunuz? Mesela tıp mı okumak istiyorsunuz? Ne olmak istiyorsunuz?
Evet ya.
Mesela benim e, ben sanat, resim ile ilgili ya bir şey okumayı, bir bölüm okumayı ya da oyunculuk ile ilgili bir bölüm okumayı düşünüyorum.
Bir bölüm mü okumak istiyorsun? İnşallah. O zaman arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sen soruları çözmeye devam et. Ben de gideyim yemek hazırlayayım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.